Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Eren Aktürk. Bugün bana sorulan önceki senelerde sıralamam kaçtı, dersleri hangi sırayla çalıştım ve çalışma programım nasıldı? Bu sorulara yanıt vereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk soruyla başlayalım. Önceki senelerde sıralamam kaçtı? iki bin yirmi üç yılında sınava girmiştim ilk defa. Deneme amaçlı girmiştim. Sınavda ne soruyorlar onu merak ediyordum ve sıralamam bu şekildeydi. Burada dediğim gibi hiçbir çalışmam yoktu. Öylesine girmiştim. İkinci sene iki bin yirmi dört yılında biraz daha çalışıp girmiştim. Gördüğünüz gibi alan kısmını yapamadım. Alan kısmını da yapsaydım biraz daha güzel sonuç elde ederdim. Ve onda da sıralamam üç bin dokuz yüzlerde. Üçüncü olarak da iki bin yirmi beş yılında girdim. Onu da bilmeyenler için P D R alanında on altıncı oldum. A G S kısmında ise yirmi beşinci oldum. Sonuçlarım bu şekildeydi. İkinci soruya gelecek olursak derslere hangi sırayla çalıştım? Öncelikle zaten sözel yetenek, matematik, tarih, coğrafya bu dersler düzenli olarak çalışılması gereken ve benim de düzenli olarak çalıştığım derslerdi. Bunlara ek olarak eğitimin temelleri geçen sene Ocak ayı gibi belli olmuştu. Ben de Ocak sonu, Şubat başı gibi ona çalışmaya başladım. Mevzuatı en sona bıraktım. Alan kısmında da danışma kuramları ve davranış uyum problemlerini ikisini bir beraber götürdüm ilk başta. Bunlar bittikten sonra birey tanıma teknikleri ve grupla psikolojik danışmaya başladım. Bunlara çalışırken aynı zamanda da önceki bitirdiğim dersleri tekrarını yapıyordum. Bu dört ders bittikten sonra temel kavramlar ve program geliştirme, istatistik bu kısımlara baktım. Bunlar da bittikten sonra en sona da mesleki rehberliği ekledim ve etik falan da vardı. Oralar biraz basit konular. Onları da bitirdikten sonra alan kısmını da bu şekilde çalıştım. Peki çalışma programım nasıldı? Ondan bahsedeyim. Ders çalışma programım şöyleydi. Başlarda klasik bir programım vardı. Örnek veriyorum, haftada üç gün matematik, iki gün tarih, iki gün coğrafya. Bu tarz bir program yapmıştım. Ama bir yandan da başka bir işte çalıştığım için, yani başka bir işte değilsem babamın dükkanında çalıştığım için bu program aksıyordu. Tekrar ara verip döndüğümde hangi dersi çalışacağım karışıyordu. Yeni konumu çalışayım, tekrar mı yapayım? Bir düzene oturmamıştı açıkçası. Sanırım Bülent Hoca'ydı. Bir derste şey demişti, hani üst üste bir dersi bir saatten fazla çalışmak çok verimsiz. O tarz bir şey söyledi diye hatırlıyorum. Belki başka bir hoca da söylemiş olabilir ama ben Bülent Hoca diye hatırlıyorum. Sonra ben de düşündüm nasıl bir şey yapayım diye. Ve her gün her derse çalışmaya karar verdim.
Peki bunu nasıl yaptım? Öncelikle soru çözümünü ve bazı ders tekrarlarını dükkana bıraktım. Çünkü dükkanda yeni konu çalışılmıyordu ama soru çözümü ve ders tekrarı yapılabiliyordu. Ben de buna böyle bir çözüm bulmuştum. Diğer çalışma rutinim ise şu şekildeydi. otuz dakika Türkçe, bir saat matematik, bir saat eğitimin temelleri çalıştıktan sonra ara veriyordum. Ve aradan sonra bir saat tarih, geri kalan iki saat üç saatte alan derslerine bakıyordum. Bir gün tarih çalışıyorsam ertesi gün coğrafya çalışıyordum. Program bu şekildeydi. Tarih ve coğrafyayı aynı gün çalışamıyordum. Başlarda böyle yapıyordum. Sonrasında bir gün tarih bir gün coğrafyayla da fazla ilerleyemedim. üç gün tarih, üç gün coğrafyaya çevirdim. Ve benim için ideal program olmuş oldu. Bazen de mesela alanı sabah çalışıp akşam matematik çözdüğümde oluyordu. Hani bunu kendi içimde o anki durumuma göre ayarlayabiliyordum. Yani programa başlarda alışmak zordu ama alıştıktan sonra da benim için iyi oldu. Çünkü her gün her derse çalıştığım için bir nevi unutmanın önüne geçiyordum. Tekrarlarımı da yapınca çok fazla unutma olmadan güzel bir şekilde sınava hazırlandım. Benim programım bu şekildeydi. Biliyorum size biraz karmaşık gelmiş olabilir. Ama ben bu şekilde ilerledim ve böyle verim aldım. Biliyorsunuz ki her program kişiye özeldir. Burada amaç benim yaptığımın birebir aynısını yapmak değil, kendi zayıflıklarınıza, kendi yaşam tarzınıza ve kendi öğrenme hızınıza göre adeta bir terzi gibi kendi programınızı ilmek ilmek işlemenizdir. Peki ne yapabilirsiniz? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Bir sistem deneyin, işe yaramıyorsa çöpe atmaktan korkmayın. Beyninizin unutma huyuna karşı sürekli uyanık olun ve sık tekrar yapın. Bir bukalemun gibi olun. Her derse aynı yöntemle yaklaşmayın, uyum sağlayın. Ve son olarak bu bir yapboz. Parçaları birleştirip size özel o mükemmel sistemi ortaya çıkaracak olan kişi sizsiniz. Şimdi sıra sizde. Ha, unutmadan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, çalışmayı asla bırakmayın. Hoşça kalın.